Milletin gazdan ölmesini bekler amına koyayım.
Evet.
Zaten Erol Bey'in taktik.
Ha bak, amacın hayatta kalan son takım olmak değil mi Yiğit?
Ya.
Abi öyle.
Tamam şöyle düşün. Atıyorum kırk kişi varken sen gidip istersen on beş kişi öldür. Takımından bir kişi ölürse bile gücün azalır. O sırada yatıp bekleyen adam son ona beş kişi gidersen üç kişi gidersin.
Kanka bak sıkıntı şurada.
Ne?
Onu, onu, onu ben de biliyorum hacı bak. Yeni başladığım zaman ben de öyleydim. Ama sıkıntı şurada hacı. Yani kaçmak sıkıyor yani, gidip kafa atmak istiyorum ama yani. Kafa atayım. Atıştır.
Ha ben de diyorum ki
Beyler Aristoforos sizden Anadolular, A V'liler var. Gelecek varsa adamlar klansız.
Ya biri klansız diyorsunuz amına koyayım, sonra bir bakıyoruz Deyat Blok.
Adamın ismi birinin, hatta A V'nin ismi Games altmış bir falan.
Tamam. Beni e, sen çekemiyorsun, ben geleceğim.
Ben geliyorum ama öyle ya. Dur bir Rigorzi'ye girsin araya. Helal lan. Yürü lan.
Ben gelecektim, sattım beni şimdi. Sikerim ama.
Yok lan, gireceğim ben elimize bile.
Fethi sesine ne oldu lan?
Ne olmuş kanka?
Ya gelin de kaldıralım, adamlar çok iyi. Yarım saat Bambi kesiyorlar. Dağın tepesinde var.
Oğlum ne oldu?
Hadi giriyoruz mu?
Fethi montajımı izledin mi?
Yiğit.
Gel yukarı gel. Ha, nereye giriyor? Mokoko'nun oraya mı gidiyoruz?
Yo, orada değil.
Girecekler gelsin işte.
Daha yeni. Harbi bilgisayarı şimdi format attım. Daha şu an hiçbir şey yok.
Harbi mi?
Yarın indireceğim. Erol.
Fethi. Montajımı izle, montajımı. Boş ver onları.
Ya. Birinci mi bitirdin lan? Amına koyayım.
Ay, beleşeriye gelecek şimdi gene.
Emre niye beleş?
Onlarla beraber onlar birinci olunca bana dönecek.
H bir Z birde montajlı olsam ne olur lan?
Bana hala vermek boş verin kendine. Kasar var ama anahtarlı yok.
Evet.
Ben, ben şu anda direkt kaçıyorum ya.
User left your channel.
Oo geldi.
Tuna.
Oy oy.
User left your channel.